Savaş alanına ulaşacak.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hepsini ez ve geç.
Nasılsınız? İyisinizdir umarım.
Milyonlar doldu.
Bugün size dolaşımda Angela oynayacağım. Rakipler şu şekilde. Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız mutlu olurum. Angela çok iyi bir buff aldı. Hatta şu an metada.
İyi hisset.
Yani sürekli banlanan bir kahraman. Biri ilk sıra bizde olduğu için ben banlattırmadım takıma. Banlattırmadığım için alabilme fırsatımız oldu. Yoksa kesinlikle banlatıyorum.
Bütün ev işlerini yapabilirim.
Çaldı mı?
İyi oyuncu.
Yemek hariç.
Ah be, üzüldüm ya.
Saldır!
Kanka gel buraya gel. Gel gel. Gel.
Anlaşıldı.
Gel de alalım. Hadi. Ama hadi bu kadar çok alır, altta kalırsan yapabileceğimiz bir şey yok. Evet, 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 evet. Güzel. Bunu al, bunu al, bunu al. Bir hatamızı telafi edelim.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, bunu da keseriz. Onun intikamını alalım. Evet, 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 evet. Al, al bunu al. Bravo, bravo, bravo. Tamam. İntikamı aldık kanka. Bunu da al. Bunu da al.
İpleri dolandı. Yardım eder misin?
Bunu da al. Ben bunu stunlayacağım. Evet, evet, bana gel. Bana gel. Bana gel. Ben o çalıdan o çalıya. Evet, bravo be. Bravo be. İşte bu. İşte bu. Hatamı telafi. Ha, benim hatam değil aslında. Franco'nun orada oluşunun gerçi görüşünü de verebilirdim ama yarı hatalıyım, kabul ediyorum. Ama telafi ettirdik. Lancelot'un da eline koluna sağlık. Hemen şuradan bir iki can atalım. Geliyorum burada. Çekilme, çekilme. Çekilmeye geldim kankam. Can basacağım sana. Şöyle önümde dur. Tamam. Bu mataramızı alalım. Dizilimi birazcık değişti.
Bana meleğim diyor.
Bilginiz olsun.
Ben uçamıyorum.
Eskiden fani zaman alınıyordu. Şimdi fani zaman alınmıyor. Şöyle mavinin görüşünü alalım. Bak gösterdim ona göre. Ya şu koridorda oynama işini bırakın ya. Yani koridorda ne işiniz var?
Neşeli kal.
Nerede o? Burada olduğunu biliyorum da. Yani
Yardımsız skor.
diyecek bir şey yok. Güzel. Yukarıda bir kill geldi.
Bekleme süresi.
Kanka ölme.
Düşman katledildi.
Ultimi bozdu, ultimi bozdu. Ultimi bozdu. Olsun. En azından keriye indirdi. En azından keriye indirdi.
Devam et.
Ultisi gördüğünüz gibi çok çabuk geliyor.
Önemli bir şey.
Aşırı çabuk ultisi geliyor. Kalkanı düzenlendi. Yani çok güçlü bir karakter şu an. Şu an aşırı güçlü bir karakter. Şuraya saldırabilirsin varsa. Buraya da saldırabilirsin.
Papi papi pu.
Oyna kankam. Oyna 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 oyna. Ah be. Şunu al, bunu oyna, bunu oyna, bunu oyna. Aman ikisini birden nasıl kaçırdın? Gördüğünüz gibi öldürtmüyor. Diyecektim, ben öldüm. Ama kötü oynadın Lancelot. Kötü oynadın kankacım ya. Skill'leri çok boşa attın. Ultim hazır.
Ulti kullanıma hazır.
Brody'yi şimdi cesaretlendireceğim.
Papi papi pu.
Güzel. Asistimiz de geldi. Şuraya, şuraya, şuraya.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Benim işim insanlara yardım etmek.
Tamam. Bu da çok hızlı orman alıyor. Buna yapabileceğimiz bir şey yok. Gerçekten çok hızlı orman alıyor.
Her gün iyi hisset. Papi papi pu.
Kurtaralım adamımızı. Yani ulti biraz saldırsana, kaçma, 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 kaçma. Ultim var, içindeyim. İçindeyim. Evet. Bu içindeyim deyince de çok garip oluyor. Bırakma, bırakma, bırakma. Bravo, bravo takım. Bravo takım. Ultiyi görüyorsunuz 5 saniye. Bir de kitabı bitireceğim. Kitapta biliyorsunuz bekleme süresi veriyor.
Kiki kaka. Papi papi pu.
Yani o çengiyi sana yedirtmeyeceğim. 10 saniye. Erken çıktığım için 10 saniye bekleme süresi oluyor.
Pipa Bütün ev işlerini yapabilirim.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Yemek hariç.
Güzel. O çengiyi sana yedirtmeyeceğim. O çengiyi sana yedirtmeyeceğim. Alamayacaksın çengiyi. O çengiyi yedirtmeyeceğim. Görüyorsunuz adamı ipten alıyorum sürekli. Ultim var, ultim. Ultim var. Neredesin Lancelot? Attım ultiyi sana. Oyna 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 oyna. Oyna, sıkıntı yok, sıkıntı yok. İçindeyim. Devam, devam. Devam.
Süper şifa.
Bak buradayım. Buradayım. Gör bunu. Al intikamını. Ah be, alamadı. Çengi çok gitme. Çok gitme.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Girdim. Oyna Lancelot. Oyna Lancelot. Oyna. Oyna, sendeyim. Sendeyim. Oynayabilirdin. Neyse. Canımız sağ olsun.
Takımın bir kule yıktı.
Mana da biraz eksik kalıyor. Mana botu başlanmıyor artık. Sürekli ulti atsın diye ama kitap bittiği an bol bol ulti atacağız. Bol bol. Manamız da bitmeyecek.
Papi papi
Çıkabilir misin buradan? Alırsın bile bence. Evet, devam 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 devam. Bravo. <laughs> Arkadaşlar hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ultiye bas, oyun kazan. Ultiye bas, oyun kazan. Yani takımında akıllı 2-3 tane adam varsa ultiye basıyorsun, oyun kazanıyorsun. Bu kadar basit. Ekstra hiçbir şeye gerek yok. Ekstrem hiçbir şeye gerek yok.
Doktor bana küçük
Ne yapacaksın? Dün de Franco videosu attıydım. Ne yapacaksın yani?
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Azıcık bu adama da girelim de. Evet, evet, devam, devam. İçindeyim kanka. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, merak etme. Buradayım. Bravo, bravo <laughs> arkadaşlar. Yam yam gibi. Yemin ediyorum yam yam gibi bir karakter oldu. Bu kadar güçlü olması biraz bir destek kahramanı için üzücü. Banlayın. Siz de ise banlayın. Yani siz de birinci sıra sizde değilse banlayın. Evet, ben kurtarırım Guinevere'yi. Hatta adam bile kesecek ya. Ya bir Angela'nın oyunda ne kadar fark yarattığını görüyor musunuz? Angela'yım altı üstü ya. Altı üstü <laughs> Angela yani. Diyecek bir şey bulamıyorum. Mümkün mertebe banlayın. Gir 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 Lord'a gir. Gir Lord'a. Lord'a gir.
Lord'a saldır. Lord'a saldır.
Gir Lord'a.
Yardım eder misin?
Gözüm haritada. Bir şey de yapmanıza gerek yok. Gözünüz haritada dikkatli olursa.
Geri çekil.
Papi papi
Evet, sendeyim, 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 sendeyim Guinevere. Kaçma, kaçma. Kaçma, güzel. Güzel, devam. Devam, bunu da aldık. Slow'u görüyor musunuz? Nasıl slow atıyor? Nasıl slow atıyor? Yani şey yetmiyor. Attığı ultiler yetmiyor. Bir de attığı slow'lar. Yani başka bir şey ya. Bir karakteri bu kadar övemezdim. Yani bir karakter nasıl ne kadar övülür? Şu an Angela o kadar övülür yani.
Bir de bunu genelde hanım arkadaşlar daha çok seviyor oynamasını.
Toplan.
Onlar için de gayet iyi olmuş.
Durdurulamıyor. Yardımsız skor.
Güzel. Şu an gözüm Lancelot'ta. Girdim Lancelot. Girdim. Oyna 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 oyna. Sendeyim. Evet. Alırsın, onu da alırsın. Korkacak bir şey yok. Evet, oyna oyna oyna. İçindeyim ben senin. Devam. Ölmüyor. Lancelot'un canı görüyorsunuz değil mi? Lancelot'un canı gitmiyor, canı. Oyun başında da Çengi'yi Hanzo'ya yem etmedim. Hanzo bitti. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapıp abone olursanız mutlu olurum. Angela'yı ilk pick sizde değilse banlayın. Vermeyin. Hiçbir şekilde rakibe <laughs> vermeyin. Çok başka bir seviyede. Şimdi hemen skor tablosuna gösteriyorum. MVP'yi yani bol asistan almış olabilirim ama almamış da olabilirim. Guinevere almış. O da hak etti. Yani takım kompleydi. Hanzo Çengi'yi kesemedi bakın. Benim sayemde Çengi kırılgan bir kahraman. Hanzo Çengi'yi kesemedi. Neyse, başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.